Aa, koskoca ayol nasıl ödüyor buranın faturalarını adam?
Ah havuz.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hmm, sağ ol.
Hayri amca hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Hoş, geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun.
Merhaba
Türkan'cığım hoş geldin. Merhaba.
Geç bakalım.
Ne haber oğlum? Hoş geldin. Geç, buyurun, buyurun.
Hoş geldin.
Ee, hoş geldiniz tekrar.
Esma Hanım ne güzel olmuşsunuz.
Ay olmuş muyum gerçekten? <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Aman ne o kadar özeniyorsun sanki? Nasıl olsa birkaç seneye kalmaz boşanırsın.
Allah Allah. Niye boşanayım canım daha evlenmeden? Tövbe estağfurullah.
Niye boşanmıyormuşum pardon? Ben boşandım Halis'imden. Senin neyin eksik? Sen de boşan.
Olur mu?
Olur mu canım öyle şey? Aa, ne alaka? Ben mesela Sinem'den boşanmak yerine gider kendimi bir yerden atarım, olur biter.
Ay, aman Nurettin sen boşanma. Sen turşusunu kur bunun aman.
Gel hayatım otur.
Aa. Ay sen onu aldırma kız. Boş ver. Aklı başında değil.
Hiç.
Hayır Kezban teyzeciğim, size verdiğim çaydan içmediniz mi ailecek? Biraz sinirleriniz yatışırdı.
Ben öyle şey içmem. Ben Rize çayı içerim, üstelik tek şekerle.
Ha, aman içmeyin Hayri amcacığım siz. Aman içmeyin siz tabii. Ay ne yapsak böyle küçük bir prova mı yapsak acaba? Ha? Ee, Hayri amca, <laughs> Mesut gelip sizden beni istediği zaman ne diyeceksiniz?
Ya
Ha? Küçük bir prova yapalım mı hemencik?
Kızım, evladım provaya gerek yok. Gelip isteyecekler, ben de verdim gitti diyeceğim.
Gerçekten mi? Ay!
Ne? Senin bana mı garezin vardı Hayri amca?
Evet. Benim kafamın tasını attırma Nuri olan. Alırım dalyan gemilerinden. Hem zaten ya bizim bu akşam çok önemli bir işimiz var. Bu isteme faslını fazla uzatmayalım.
Hayırdır, ne işiniz var?
Benim sevgili zevcemle, sevgili eşimle Öteki Tekim yarışmasına katılacağız.
Aa.
Öteki tekim mi? Nereden çıktı o ya?
Yo baba, bu yaştan sonra.
Şimdi ne varmış bizim yaşımızda? Ya bu gençleri cebimizden çıkaracağız, cebimizden. Öyle değil mi? Tabii.
Ah, geldi galiba. Ee, ben şey yapayım o zaman, gidip kapıyı açayım değil mi? Allah'ım ne olur, ne olur yüzümüz kara çıkarmıyor ha.
Misafir geldi, kalkalım biz. Ha?
Nişanlısı.
Ha öyle mi?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben onu alayım.
Tabii.
Geçelim mi?
Bir dakika. Ben şimdi anladım.
Neyi?
Bunca yıl beklememe, uykusuz gecelerime, yüreğimi kasıp kavuran hasretine değdi biliyor musun Esma'cığım? Galiba sonunda kavuşuyoruz.
Ben de inanamıyorum ama öyle galiba. Girelim mi?
Tabii.
Oo, hoş geldin Bahtiyar oğlum.
Efendim hoş buldum. Lütfen rahatsız olmayın. Merhabalar, merhabalar.
Aa, bu Bahtiyar değil ki.
Güzel.
Şey bu.
Ee, ben Deniz Mesut efendim. Mesut Devran.
Esma'cığım devreler yandı. Bence sen bu kız isteme olayın üzerine bir bardak su iç.
Hayır abicim, hayır. Şimdi toparlarlar, ben inanıyorum.
Aha, tabii.
Aa, hatırladım. Bu Tarık Dikili.
Nasıl ya?
E basma ya. Serkan'ın patronu. Geçenlerde Serkanlarla yemek yediğimizde kendisi de karşımızda oturuyordu.
Tarık.
Bahtiyar dediğimizde çok kızmıştınız. Hatırladınız mı? Değil mi Hayri?
Ee, ben öyle hanım. <clears throat>
Mesut, sen ne işler çeviriyorsun gene ha?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.